Yalova Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Deniz Limanı Şube Müdürlüğü ekipleri, boğulma, suda kaybolma, kaçakçılık, kaçak avlanma ve suçların aydınlatılması gibi vakalarda görev alıyor. Şubenin tek kadın personeli polis memuru Yasemin Türk Kırmaç, çocukluk hayalini gerçekleştirerek başladığı bu mesleği gururla sürdürdüğünü belirtti.
Polislik maddiyatla yapılacak bir iş değil. Küçüklükten beri herkesin bir hayali vardır. Benim de hayalim polis olmaktı. Polislik mesleği evet zor bir meslek. Mesai mefhumu gözetmeden 7/24 yeri geldiğinde çalışabiliyoruz. Ancak bu bir vatan sevgisiyle, bayrak sevgisiyle yapılacak bir iş. Ben de bu nedenle polis olmayı tercih ettim. İnsanların en zor anının suda olduğunu düşünüyorum. Boğulma anında ya da zorda kaldığında bir insanın hayatına dokunmak, ona uzatabilecek bir dal olabilmek benim için paha biçilemez bir şey. Bu yüzden deniz polisi olmayı tercih ettim.
Kurbağa adam Eyüp Esen, meslekte 30 yılını doldurduğunu, birçok olayın aydınlatılmasında görev aldığını belirtti.
1996 yılında Bebek sahilinde bir çatışma meydana geliyor. İki mafya grubu arasında. Verilen silahlardan ikisini bulduk. Aşağıda delil torbalarını aldık. Üzerlerindeki izleri muhafaza edecek şekilde tahkikat birimlerine ileteceğiz. Çıkışa geçtiğimiz esnada hiç olayda bize ifade edilmeyen üçüncü bir silah fark ettik orada. Yani verilen bütün bilgiler, ifadeler iki silah olduğu yönündeydi olayda. Ama biz o üçüncü silahı da delil torbasına koyup tahkikat birimlerine ilettik.
O delilin incelemesinden bizim yani olay yerine verip oradan kriminal laboratuvarlara giden silahın incelenmesinden olayda üçüncü bir kişinin, bir grubun varlığı ortaya çıktı. Tahkikat farklı yöne derinleştirildi ve olayın tüm sanıkları olay aydınlatılarak ilgili ekiplere teslim edildi. Mahkum oldular bildiğimiz kadarıyla.
Dalgıçlıkta 10 yıllık deneyimi olan Ömer Arba, daha önce de denizi çok sevdiğini ve dalış yaptığını söyledi.
Benim için nefes almak suya girmekle başlıyor. Ben suda nefes alabildiğimi hissediyorum. Suyu çok seviyorum, su altını çok seviyorum. Bu işi sevmeden yapmanız mümkün değil. Özveriyle yapabilmeniz için sevmeniz gerekiyor. Yani karşılaştığınız onca olay oluyor. Yani kimsenin yüzüne bakmaya cesaret edemeyeceği cenazelerle karşılaşıyorsunuz. Çeşitli fiziki zorluklarla, görevlerle meşgul oluyorsunuz. Ama bu işi sevmeniz bunun üstesinden gelmenize sebep oluyor.
Yılmaz Aktaş, 23 yıldır kurbağa adam olarak görev yaptığını ifade etti.
Biz de bu çocuktan gelen deniz sevgimizle meslekte de buluşturup kurbağa adam olarak görev yapıyoruz. Bizim için büyük bir onur ve gurur. Geçtiğimiz yıl Kastamonu'da yaşanan maalesef üzücü sel felaketinde bölgeye ilk giden ekiplerdeniz. Bir apartmanın tamamen girişi birinci kata kadar kum, çamur, ağaçlarla kapalıydı. İnsanların seslerini duvarın diğer tarafından duyuyorduk. Bizden yardım istiyorlardı, yardım bekliyorlardı. Biz de elimizdeki oradaki işte çekiçlerle, balyozlarla duvarı kırarak onlarca insanın oradan kurtulmasına yardımcı olduğumuz için çok büyük bir mutluluk duyduk. Bodrum kattaki bir evin yavaş yavaş sular altında kaldığını, içerideki ailenin de hani su seviyesinin belli bir yere gelip ondan sonra duracağını, çok fazla yükselmeyeceğini düşünerek evden çıkmadıklarını, daha sonra suyun hızlı yükseldikten sonra işte yemek masasının üzerine 2-3 tane koltuğu üst üste koyarak üzerlerine çıktığını ve birbirlerine sarılarak orada birilerinin gelmesini beklediğini gördük. Biz de oraya dalış marifetiyle, tamamen sular altındaydı evin içerisi. Dalış marifetiyle dalıp aileyi oradan kurtardık. Yani dediğim gibi meslek hayatımızda çok maalesef ceset çıkardık ama yani bir tane canlı, bu insan da olabilir, bir hayvan da olabilir. Bir canlıyı kurtarmanın mutluluğu, keyfi, onuru çok daha güzel bizim için.
Dalgıç ekibinde yer alan Şube Müdür Vekili Komiser Gökhan Çağlardere, kurbağa adam, gemi adamları, güvenlik, pasaport ve idari çalışanlar olmak üzere 22 personelle hizmet verdiklerini söyledi.
Marmara bildiğiniz gibi zaten Türkiye'de stratejik bir konumda. Yalova da bunun incisi diyebiliriz. Son zamanlarda zaten çok fazla ilimize bir talep var. Biliyorsunuz tersane bölgemiz sürekli genişliyor. Hudut kapımız var, Osman Gazi Köprümüz var. Bunun yanında yaz aylarında yoğunluğu artan ilçelerimiz var. Armutlu, Çınarcık gibi plajlar vesaire bakımıyla ön plana çıkıyor. Tabii bütün bunları beraber düşündüğümüzde de deniz polisinin önemi burada tekrar yenileniyor, ortaya çıkıyor. Bir karakol botumuz var. Şu arkamızda görmüş olduğunuz karakol botunu biz kendimiz polis arkadaşlarla beraber emniyetimiz yaptı tabii ihale sürecini. Biz de teknik anlamda şartname vesaire destek olduk. İhtiyaçlarımıza binaen özel olarak dizayn edildi. Silahlı platformumuz mevcut, termal kameramız, sualtı görüntüleme sistemimiz gibi ek hizmette ihtiyaç duyduğumuz ek özelliklere sahip teknemiz. Bunun dışında farklı operasyonel botlarımız da var. Görevlerin mahiyetine göre hani daha uzun süreli bekleme gerektiren, daha fazla araştırma gerektiren görevlere karakol botumuzu gönderiyoruz. Ama boğulma olayı gibi acil, işte birkaç dakika içinde sonuçlanan olaylara daha hızlı küçük botlarımızı, işte 45-50 knot yapan daha hızlı botlarımızı göndererek sonuç almak istiyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz. Kaçakçılığın men ve takibi, denizde men ve takibi, yasa dışı avcılıkla mücadele, deniz araçlarının kontrolü, denizdeki adli olayların takip edilmesi, devlet büyüklerimizin denizden korunması, denize ya da iç sulara atılan ya da saklanan suç aletlerinin bulunması, bunların ilgili birimlere intikali, yurt dışından yasa dışı giriş çıkışların engellenmesi gibi konularda görev yapmaktayız. Mesela bir yerli üretim sualtı robotumuz var. 200 metreye kadar dalış yapabiliyor. Kolu vasıtasıyla aradığımız cismi, yani bu suç aleti olabilir, bir cansız beden olabilir ya da herhangi başka bir malzeme olabilir. Bunu tutup yukarı çıkarabiliyor. İç sularda olan, işte demin bahsettiğim gibi bir suç aletinin atılması ya da bir vatandaşımızın boğulması gibi konularda özel dizayn ekip aracımız var. Dalgıçlar için tahsis ettiğimiz. Romorkle beraber arkasına küçük hizmet botlarımızdan da takıyoruz, operasyonel botlardan koyuyoruz. Gittiğimiz yerde hizmetlerimizi bu şekilde yürütüyoruz. Bunun dışında bir de sel ve su baskınları gibi zorlu süreçler var. Bunlarda da tabii yine Genel Müdürlüğümüzün görevlendirmesiyle olay yerine gidiyoruz. Orada da işte artık arama kurtarma faaliyetleri vesaire tarafımızdan yürütülmekte. Fırtına vesaire gibi zorlu havalarda herkes, yani vatandaşlar ya da işte denizde bulunanların hepsi karaya doğru yönelirken bizim denize doğru yönelmemiz, aksine zorluklara doğru hareket etmemiz gerekiyor. O anlamda gerçekten zorlu bir işimiz var diyebiliriz. Neden deniz konusuna gelince, benim babam deniz astsubayıydı, dedem de denizci. Ailemizde de birçok denizci var. Biz de çocukluktan beri bu işin içindeyiz. Severek yapıyoruz gerçekten. Yani polis aslında hani görev hep karada gibi düşünülüyor ama Mavi Vatan da bizim bir toprağımızın bir parçası. Burada olan demin bahsettiğim işte adli olaylar vesaire gibi konular da bizim aslında polis olarak birinci derecede sorumluluk alanımızda. Biz de bunun bilinciyle karada olduğu gibi denizde de bu hizmetleri aynı şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Polisin de çok büyük bir görev yoğunluğu var karada ama bir bu kadar da Mavi Vatan'da, denizde bizim sorumluluklarımız var. Biz bunu aslında karaya eşdeğer tutuyoruz. Denizdeki her olay, her adli konu, demin bahsettiğim her husus bizim görevimiz. Mavi Vatan'da bu güvenliği sağlamak bizim asıl amacımız.